Merhabalar. Bugün sizlerle kakaolu sade kek tarifi paylaşacağım. Yapımı çok kolay, puf puf kabaran harika bir kek tarifi. Misafir geldiğinde hemen hazırlayabileceğiniz şahane bir kek. Buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına üç adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Yumurtalar mutlaka oda sıcaklığında olsun. bir buçuk su bardağı toz şeker. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar güzelce çırpıyoruz. Hem kekimizin yumurta kokmaması için hem de güzelce kabarması için bu çok önemli. Yumurta ve şekeri köpürene kadar güzelce çırptım. İçerisine bir su bardağı süt ilave ediyorum. bir su bardağı sıvı yağ. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milim klasik su bardağı. iki buçuk su bardağı un. Unumuzu mutlaka öncesinden eleyelim. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Un dağılana kadar güzelce çırpıyoruz. Fazla çırpmamıza gerek yok. Sadece un dağılana kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Un güzelce dağıldı. Bu kadarı yeterli. Şimdi spatula ile şöyle güzelce kabımın etrafını sıyırıyorum. Kek karışımımızın yarısını başka bir kaba aktarıyorum. Şöyle yarısını aldım ve içerisine iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. üç yemek kaşığı süt. Süt eklememizin nedeni kakao eklediğimiz için kıvamını eşitlemek için sütü ekliyoruz ve güzelce kakao karışana kadar çırpıcı ile karıştırıyorum. Kakaolu kısmımız da hazır. Şimdi seni de köşeye alıyorum. Ve kek kalıbını hemen alıyorum. Kek kalıbını önceden güzelce yağlayıp dolaba koymuştum. Siz de mutlaka önceden tereyağı veya margarinle güzelce yağlayın. İstediğinizden başlayın. Ben ilk önce kakao ilave ediyorum. En altın kakao olmasını istiyorum. Daha sonra sade karışımımızdan ilave ediyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Biraz kakao, biraz sade karışımımızdan. Ben bu keki çok severim. Özellikle aniden misafir arayıp geleceğim dediğinde hızlıca hazırlayabileceğimiz hem görünüşüyle hem lezzetiyle şahane bir kek tarifi oluyor. Mutlaka deneyin, deneyecek olanların da ayrıca yorumlarını bekliyorum. Bu şekilde de sırayla kek karışımlarımızı kalıbımıza sırayla gezdirdik.
Şimdi kek kalıbını elime alıyorum. Birazcık sallıyorum, biraz da tahtaya vuruyorum ki eşit bir şekilde kabarsın. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Kekimiz fırında güzelce kabarsın. Kürdan kontrolünden geçirdikten sonra kekimizi fırından alıyorum. Hala kürdan içinde, şöyle göstermek istiyorum size. Kekimiz güzelce kabardı. Bu şekilde bir on beş dakika dinlendirdikten sonra kekimizi ters çeviriyoruz. on beş dakikanın sonunda kekimizi ters çeviriyoruz. Şöyle üzerine uygun bir tabak kapatıyorum veya servis tabağı. Kekimi bismillah deyip ters çeviriyorum. Çevirir çevirmez kek içinden düştü bu arada. Çok güzel görünüyor. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli. Şöyle görünüşü şahane. Hemen de kesip servise almak istiyorum. Ilık bu arada. Daha soğumadı kekim. Şöyle dilimleyip size güzelliğini göstermek istiyorum. Kekim harika oldu. İçi çok güzel kabardı. Çayımı da demleyip kekimi servise alıyorum. İster çayla ister kahveyle. İkisiyle de şahane olur. Kekimizin yumuşaklığı, kabarması, lezzeti harika. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.